Merhaba, pekiştirme 2 testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz. Bir sayının 4 fazlasının yarısı. Bak şimdi bir sayının 4 fazlasının yarısı. Tamam, virgül, yani ikinci aşamaya geçtik. Aynı sayının 4 eksiğine eşitmiş. Aha, işte bak verilen sözel ifadeyi matematiksel olarak ifade ettik. Tamam, içler dışlar yapalım. X artı 4 eşittir. Yani 2 ile x eksi 4'ü çarpacağım. 2x eksi 8. İşte x'i sola gönderelim. Yok, sağ tarafa şöyle gönderelim. Bunu da bu tarafa gönderelim. 4 artı 8 eşittir 2x eksi x. O zaman x eşittir 12 olmuş olur. Bu sayı kaçtır? 12'dir. Tamam. İkinci soru. Bir taksimetre ücreti ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiş. İyi. Şimdi taksimetrenin açılış ücreti 3,5 TL. Gidilen her 100 metre mesafe için 20 kuruş ödüyormuşuz ve beklemede de her dakika için 17,5 kuruş ödüyormuşuz. Şimdi evin önünden taksiye binen bir müşteri önce bankaya sonra da gideceği yere gitmiş. Müşteri bankada 20 dakika beklemiş ve toplam 10 kilometre yol gitmiş. Şimdi bir kere açılış ücreti 3,5 TL, yani 350 kuruş. Tamam mı? Yani yüzde çarpınca kuruşa döndü bu iş. Tamam. Artı. Şimdi 10 kilometre yol gitmiş mi? Gitmiş. Yani şöyle aslında. Bakın ben 100 metrede 20 kuruş ödüyorum. O zaman 10 kilometre yani 1, 2, 3. Bak metreye çevirdim. Ne kadar ödemiştir? Şimdi bu işlemi yapacağız. Tabii ki doğru orantı var değil mi? Kilometre artınca ödeyeceği ücret de artacak. Böyle basit bir işlemle şunu sıfırları ne yapabilirsiniz? Götürebilirsiniz. İçler dışlar yaptığınız zaman soru işareti eşittir. Bu. Tamam, bu kadar para ödemiş. Yani 2000. Artı sonra ne yapmış? Bankada da 20 dakika beklemiş. Peki her dakikada 17,5 ödemiyor muyum? O zaman 20 çarpı 17,5. Bu da bekleme ücreti. İşte eşittir soru işareti. Ne kadar ödedim? 20 ile 17,5'u çarparsan ne bulursun? Hani 20'de bir sıfır var. Sağa kaydır demek. 175. 2 ile çarparsan 175'i 350 mi yapıyor? Evet. Yani şöyle yazalım tekrar. Sonra zaten basit toplama işlemi 350. Ne geldi bu? 2700 kuruş. Kaç TL bu? 27 TL. Gördünüz mü? Anlaştık. Soru zor değildi. İşte bu hani 100 metrede 20 kuruş. Hani bir de 3,5 TL 10 kilometre. Bu hani birimleri belki çevirmek zorlaştırabilir soruyu. Üçüncü soru, 40 odalı otelin bazı odaları 4 yataklı. Şimdi 3 yataklı, bazıları da 4 yataklı. Şimdi 3 yataklının kaç tane olduğunu bilmiyorum. 3 yataklı ve 4 yataklı.
Peki kaç tanesi 3 yataklı bu 40 odanın? X tanesi. O zaman 40 eksi x tanesi de 4 yataklı olsun. Peki diyor ki oteldeki toplam yatak sayısı 143. O zaman 3 çarpı x artı 4 çarpı 40 eksi x eşittir 143. Şimdi bu denklemi çözelim. 3x artı. Şimdi 4 ile 40'ı çarp 160 mı? Eksi 4x eşittir 143. 160. 3x'ten 4x çıktı. Eksi x eşittir 143. O zaman x eşittir 17. Anlaştık mı? Yani 160'tan 17 çıkarsa 143. Tamam mı? Değil mi? Yanlış çıkarmayalım. Aynen 17. O zaman cevap Adana. Çünkü bana 3 yataklıyı soruyor. Ona da x demiştik. Ha, 4'ü sorsaydı 40'tan ne yapardım? 17'yi çıkarır. 4 yataklıyı bulurdum. Tamam. Dördüncü soru 2021 TYT sınav sorusu. Oo. Ahmet matematik dersi için hazırlanan kazanım kavrama test dosyalarını konularına göre ayırıp aşağıdaki gibi bilgisayarında dosyalamış. Yandaki gibi oldu bu. Buraya aldım. Tamam. Ya buraya kadar bir şey yok. Bir şey anlatmış yani. Şimdi bunu tabii okurken ne yaptım ben? Kafada böyle hemen kodladım. Ki bana görseli de vermiş. Bakın matematik, sonra bunu sayılar, problemler, kümeler, fonksiyonlar gibi böyle ayırmış. Güzel. Ahmet'in dosyalama işlemine göre matematik adlı ana klasörün içinde 5 klasör. Tamam. Her bir klasörün içinde n tane alt klasör, her bir alt klasörün içinde p tane test dosyası ve her bir testte 12 soru bulunmaktadır. Hayda. Şimdi bunlar iç içe durumlar değil mi? Peki şöyle düşünün. Benim elimde, tamam mı? Mesela şöyle düşün bak. Her bir parmağım bir şey olsun, tamam mı? Ne olsun? Kutu olsun. Şimdi bunların her birinde beşer tane ne var? Beşer tane ne var? Bilye olsun. Benim kaç bilyem var? Şimdi bunda 5 tane, bunda 5 tane değil mi? O zaman bu çarpı 5. 25. Ha, o zaman totali bulmak için, toplam bulmak için ne yapacağız? Çarparak gideceğiz. Şimdi benim kaç tane klasörüm var? 5 tane. Tamam. 5 klasörüm var. Her birinde kaç tane dosya var? N tane alt dosya varmış. Her birinin içinde P tane test. Her testte de 12. Bu kadar toplamda ne oldu işte? Soru olmuş oldu. Yani 5 ile 12'yi çarpsan 60 çarpı N çarpı P tane soru oldu. Tamam, güzel. Burayı hallettik. Yani şurası bana neyi veriyor? Olayı veriyor. Burası neyi veriyor? İlk başta yapmam gereken işlemi. Şimdi üçüncüsü ne? Ahmet olasılık adlı klasör içindeki alt klasörlerden birindeki testlerin tamamını çözdüğü için bu alt klasörü klasörün içindekilerle birlikte silmiş. Peki alt klasörde kaç tane test var? P tane. Peki her birinde kaç tane soru var? 12. O zaman Ahmet ne yapmış? 12 tane <clears throat> P soru silmiş. Soru sildi.
Tamam. Bana diyor ki klasörde toplam kaç soru vardır? Şimdi o zaman şöyle oldu. 60 çarpı n çarpı p eksi 12 çarpı p. Şimdi böyle bir seçenek var mı? Yok. Neden yok? Çünkü sana fazladan işlem yaptırmak istemiş. O zaman ne yapacağız? Burada ortak olanların parantezini alacağız. Çünkü seçeneklerde parantezi alma işlemi de var. Ne yapabiliriz? Ortak olanlar P'ler var. Önce bir sayılardan gidelim. 60 ve 12. Yani 12 parantezini alalım. Bir de ne var? P var. Şimdi geriye ne kaldı? 60'ı 12'sini aldım yani çarpım olarak 5 tane kaldı. Bir de N var? Eksi 1. Şimdi böyle bir seçenek var mı? 12P <clears throat> 5'in eksi 1. Denizli mi? Evet. Denizli gibi duruyor. Gördünüz mü? 2021 TYT sınav sorusu. Aslında bu yaptığımız bir işlem. Böyle alt alta işte klasörler, klasörlerin isimlerini yazıyorsun değil mi? Böyle alt klasörler, başlıkları oluşturuyorsun. Aslında hepimizin yaptığı işlemi yine bana soru olarak, matematiksel olarak ne yapmışlar? Sormuşlar. Beşinci soru 2020 TYT. Şimdi 3 kardeşin fotoğraflarının bulunduğu bir albümde 100 tane fotoğraf varmış. Tam 3 tane kardeşimiz var. Toplamda da 100 tane neyimiz var? Fotoğrafımız. Bu albümdeki her bir fotoğrafta ya 3 kardeşten ikisinin ya da üçü birlikte bulunmuş. Tamam. Bu <clears throat> o zaman şöyle yapalım. Bak, üçünün bulunduğu, 3 kişinin bulunduğu x tane olsun. 2 kişinin bulunduğu ise 100 eksi x tane olacak. Bu kadar fotoğraf yok mu? Değil mi? Tamam. Her bir kardeşin bulunduğu toplam fotoğraf sayısı birbirine eşit ve 83. O zaman şöyle. Bakın. 3 kişinin bulunduğu x tane varsa o zaman 3x tane kişi sayısı oldu. Peki 2 kişinin bulunduğu 100 eksi x var. O zaman 2 çarpı 100 eksi x. Bu da eşittir. Şimdi her birinin bulunduğu eşit sayıda ve 83'müş ya. 3 kişi olduğu için bunlar 3 çarpı 83. Gördünüz mü? İşte burası benim sorumun denklemi. Şimdi geri kalan ne? Bunu çözmek. Tamam. 3x artı 2'yi dağıtalım. 200 eksi 2x eşittir. 249 mu yapıyor? Evet, 249. Burası ne yaptı? X artı hani 3x eksi 2x'ten x artı 200 249. Dolayısıyla buradan x eşittir 49 gelmiş olacak. Diyor ki üçünün birlikte bulunduğu fotoğraf sayısı. Peki 3 kişinin birlikte bulunduğu fotoğraf sayısına biz x demedik mi? X de kaç? 49. Gördünüz mü? Birazcık böyle zor. Evet, haklısın. Birazcık zor.
Altıncı soru 2020 TYT sınav sorusu. Bakın üst üste geliyor. Bir etkinliğe katılan her kişi için öğle yemeğinde et veya sebze menülerinden biri sipariş verilecek. Tamam, iyi. Buraya kadar yine olay var. Şimdi o zaman tamam, bu bildiğim işlem işte. Gittik, yemek söyleyeceğiz, onu söyledik ama iki tane menü var, et ve sebze olarak. Tamam. Şimdi ikinci aşama burası. Sipariş verildikten sonra 10 farklı kişi menüsünü değiştirmek istemiş ve bu değişiklik nedeniyle ödeyecek toplam miktar 80 TL artmış. Şimdi niye artsın? Nasıl artabilir? Burayı bir ne yapmak lazım? Düşünmek lazım. Et menüsündeki fiyatın, et menüsünün fiyatı şöyle et diyelim. Buraya da sebze. Et menüsünün fiyatının sebze menüsünün fiyatından 20 TL daha fazla olduğu bilindiğine göre. O zaman bu x TL olsun sebze. Et menüsü de x artı 20 TL olsun. Şimdi peki bu 10 kişi kararını değiştirdi de ne oldu? Ya sebzeden ete geçti, değil mi? Ya da etten sebzeye geçti. Tamam. Peki bunu kaç kişi yapsın? A kişi yapsın. Bunu kaç kişi yapsın? 10 kişi ise 10 eksi A kişi yapsın. Peki şimdi hesap atıyorum 100 lira diye düşünün. Şimdi ben bunu hani atıyorum sipariş verdik işte sen onu yedin ben bunu, bir baktık 100 lira. Tamam, attım. Şimdi ben kararımı değiştirirsem atıyorum sebzeden ete geçersem etin fiyatı daha fazla olduğu için o zaman fiyat ne olacak? 120 TL olacak. Neden? Çünkü 20 TL daha fazla. Peki sebzeden ete geçen A kişi varsa o zaman hesap 20 çarpı A kadar ne yapar? Artar. Peki sebze etten daha ucuz olduğu için de bu 10 eksi A kişi etten sebzeye geçeceği için fiyat 20 lira azalır bir kişi için. O zaman 10 eksi A kişi için bu kadar azalır. Ve toplam ne diyor işte? 80 TL artmış diyor. Yani bunun sonucu kaç olacak? 80 TL olmuş olacak. Zor bir soru. Bak yani ince bir soru. Tamam. Düzenleyelim. 20A eksi. Şimdi 20 ile 10'u çarptın. 200 ama başında eksi olduğu için eksi 200. 20 ile A'yı çarptın. Bakın bu eksiyi de dağıtacağım için artı 20A oldu. İşlem hatası yapmayalım. Eşittir 80. Peki 20A, 20A, 40A. Bu 200 de öbür tarafa 280 olarak atsam demek ki A eşittir. Buradan ne geldi? 7. Bana neyi soruyor? Sebze menüsünden et menüsü, sebze menüsünü et menüsü olarak değiştirmek isteyen kişi sayısı. Peki sebzeden ete geçen kaç kişi var? A kişi var. A da 7. O zaman cevap 7.
Ne biçim soru, kafayı yersin. 2020 TYT sınav sorusu. Gördün mü? 7. soru. 40 kilogramlık zeytin 2 kilogramlık, 3 kilogramlık ve 5 kilogramlık poşetlere her poşette en az bir tane kullanmak şartıyla konuluyor. Şimdi 2 kilogramlık, 3 kilogramlık ve 5 kilogramlık nelerim var? Poşetlerim, torbalarım var. Peki bundan kaç tane var? A tane, bundan B tane, bundan C tane. Şimdi o zaman bunların hepsine koyduk değil mi? En az bir tane kullanmak şartıyla. Toplam 12 poşet kullanmışım. Yani o zaman A artı B artı C ne olacak? Dur birazcık aşağı yazalım. <clears throat> Şöyle. Birazcık şöyle aşağı yazdık. Şöyle, evet. A artı B artı C eşittir 12 miydi? Evet, tamam. Peki ben 40 kilogram zeytin mi bunları bölüştürdüm? Peki o zaman bunların her birini şöyle çarparsanız. Çünkü bu ne demek? A tane poşet var elimde ve bunlara 2 kilogramlık zeytin koydum. O zaman 2A kadar. Öbürü için 3B, öbürü için de 5C. Bu da ne? 40'a eşit olacak. Şimdi bana neyi soruyor? 3 kilogramlık poşet sayısı en çok kaçtır? Yani B'nin en çok olmasını istiyor. Bak, B'nin en çok olmasını istiyor. Şimdi bunun için şöyle yapacağız. Yani amaç B'ye odaklanalım. O zaman ben şurayı komple bir 2 ile çarpsam. Eksi 2 ile çarpsam. Şimdi ne oldu? 2A artı 3B artı 5C eşittir 40. Eksi 2A eksi 2B eksi 2C'de kaç oldu? 24. Eksi 24 pardon. Eksi 24. Bunu da şöyle değiştirelim. Evet. Peki topladığım zaman en azından bir tane bilinmeyen gitti. Yani 2A'lar gitti. B artı 3C eşittir kaç oldu? 16. Şunu unutmayalım. Her poşetten en az bir tane kullanacağız. Tamam. Şimdi bu koşullar altında B'ye en çok kaç verebilirim diye düşünüyorum. Şimdi bir kere A artı B artı C de 12. Hatta artık şu rengimizi bir değiştirelim şöyle. A artı B artı C 12. B artı 3C de 16. Şimdi öyle değerler bulmalıyım ki A, B, C en az 1 yazabileceğim. Çünkü en az bir tane olsun diyor. Ve B'nin de en çok olmasını istiyorum. Tamam. Şimdi atıyorum buraya ben 5 dedim. 5 demeyeyim, daha küçük bir şey vereyim. Çünkü B'nin en çok olmasını istiyorum ya. İşlemi uzatmayalım. Peki B'ye ben getirdim. Kaç diyeyim mesela? Buraya 1 diyeyim. O zaman burası 13 olsun. Şimdi ABC'nin toplamı 12. B 13, C 1 olur mu hiç? Olmaz değil mi? Toplanınca zaten 14 yapıyor. Peki biraz daha azaltalım. Ki burada seçenekler benim için bir ipucu. Şimdi maksimum mesela 8 var. Biz 8 diyelim bakalım oluyor mu? Şimdi 8 ile 3C'yi toplayınca 16 mı olacak? O zaman 3C'nin 8 olması lazım. Peki 3 ile bir şeyi C'yi çarpmışım 8 bulmuşum.
C bir tam sayı çıkar mı? Çıkmaz. O zaman 8 ihtimali de ortadan kalktı. Peki 7 diyeyim. 7 ile neyi toplarsan 16? 9'u. O zaman C'ye ne verebilirim? 3 verebilirim. Gördünüz mü? Değil mi? 9 ile 7'yi topla 16. 7 ile 3'ü topla şimdi. Yani B artı C kaç? 10. O zaman A'ya da 2 verebilirim. Tamam, çok güzel. Bu koşullar altında o zaman en çok ne verebilirim? 7 verebilirim. Anlaştık mı? Aslında bunun zorluğu şu. Denklem kurması basit ama denklemleri çözme konusu birazcık böyle sıkıntılı oldu bizim için. Tamam mı? Yani işte o değerimi verelim, bunu mu verelim, şöyle olacak, böyle olacak falan, tamam mı? Aslında denklem kurma ya da bunlarla ilgili bunu çözmeye çok bir problem olacağını düşünmüyorum ama işte B'yi bulmak birazcık sıkıntılı. Tamam. 8. soru. Evet. Şimdi yukarıdaki şekilde N harfi görünümü olan bir ip yatay olarak kesildiğinde en fazla 4 parçaya ayrılıyormuş. Buna göre aynı şekilde kesilerek bu ip 97 parçaya bölmek için en fazla kaç kesim yapmamız gerekir? Şimdi bak. Şöyle bir N harfi yapalım. Şöyle N olsun, N olsun, N olsun. Şimdi böyle gidiyor. Kesim yapacağız. Ya tabii bir tanesi için de ben şöyle göstermek için yaptım. Şimdi ben buradan bir tane kestiğim zaman kaç parça oluşuyor? Bakın. 1, tamam mı? Şurası 2, şurası 3, şurası da 4. Gördün mü? Yani bir kesimde 4 parça oluştu. Peki bir kere daha şöyle kestiğimi düşünün. Şöyle yaptığımı düşünün. Bakın. 1, 2, 3, şöyle. Şurası 4, şurası 5, 6 ve 7 parça. İkinci kesimde 7 parça. Gördünüz mü? Şimdi ben bu şekilde devam ediyorum. O zaman üçüncü kesimde 10 parça bu şekilde gidecek. Diyor ki bu ip 97 parçaya bölmek için en fazla kaç kesim yapmamız gerekir? 97'ye kadar bu şekilde, hani şöyle diyelim nokta nokta. N'inci kesimde ne olacak o zaman? Bir ilişki kurmamız lazım. Bakın şimdi 4 dediğim 1'in 3 katının bir fazlası. 7 dediğin 2'nin 3 katının bir fazlası. 10 dediğin 3'ün 3 katının bir fazlası. O zaman burası ne olacak? 3n artı 1 olmuş olacak. Anlaştık mı? Tamam mıyız? Şimdi buradan benim neyi bulmam lazım? N'i bulmam lazım. Çünkü n kesim sayısı demek. Şimdi öyle bir değer bulmalıyım ki buraya şurası 97'ye eşit olması lazım. Değil mi? Neden? Çünkü bu ip 97 parça ayrılmak için. Burası parça sayısı. O zaman 3n eşittir 96. O zaman n eşittir ne oldu? 32. Demek ki 32 tane ne yapmam lazım? Kesim yapmam lazım. Anlaştık mı? Şimdi burası biraz ince soru olmuş. Burada kesim yaptıktan sonra oluşan parça sayısını görmek birazcık önemliydi bizim için. Bakın burada tek tek ne yaptık? Saydık ve bir ilişki kurduk. Tamam.
9. soru. Bir miktar kumaştan 8 tane, şu rengi değiştirelim. 8 tane pantolon dikilmektedir. Pantolonlar için 10'ar santimetre daha az kumaş kullanılsaydı 12 pantolon dikilecekti. Şimdi 8 pantolon 12 pantolon diyor. 24x kumaş olsun. Bakın çünkü hani 8 pantolon dikebilecek şekilde ya da 12 pantolon hani bölünebilecek bir şeyler de olsun istedim. Tamam mı? Şimdi ben 8 pantolon dikeceksem 8 pantolon dikeceksem 24 bölü 8'den her biri için 3x kullanmışımdır. Doğru mu? Heh. Peki 12 pantolon dikeceksem her biri için yani 24 bölü 12'den 2x kullanmışımdır kumaş. Diyor ki pantolonlar için 10'ar santimetre daha az kullanılsaydı 12 pantolon dikilecekti. Yani aslında bunların arasındaki fark kaç? 10 santimetre. O zaman x buradan kaç gelir? 10. Bana neyi soruyor? Toplam uzunluğu. 24 demedik mi? 10'la çarparsan ne olur? 240 olmuş olur. Anlaştık mı? Bakın bu şekilde böyle soruyu daha böyle görsel bir şekilde ifade ederseniz aslında çözmede biraz faydası var. Tamam. 10. soru 2020 TYT sınav sorusu. Şimdi A, B ve C ilçeleri ile bu ilçeler arasındaki karayollar aşağıdaki gibi gösterilmiş. İyi, tamam. Şimdi burada yollar var. Ben bunlara bir ne yapayım? X, Y falan diyeyim. Şimdi burası A olsun. Burası B olsun. Burası C olsun. Burası D olsun. Burası da E olsun. Yani bunlar uzunluk anlamında. İşte A, D arası, D, şu orta nokta arası gibi. Tamam mı? Şimdi şöyle bir değiştirelim. Evet. Bu yollar üzerinde bulunan D ve E noktalarının bazı ilçelere olan karayolları uzaklıkları şekilde tabelalarda verilmiş. Buralarda verilmiş. Şimdi D tabelasını koymuş. D'de bir tabela var. Şimdi bunun C'ye olan uzaklığı. Peki D'nin C'ye olan uzaklığı B artı C mi demek? Tamam. B artı C kaçmış? 40 mıymış? Evet. Tamam. Burasını hallettik. B'ye olan uzaklığı 94. Şimdi D'nin B'ye olan uzaklığı BDE mi? Evet. BDE de kaçmış? 94. Tamam. Şimdi öbürünü bulalım. E'nin C'ye olan uzaklığı. E'nin C'ye olan uzaklığı D artı C değil mi? Değil mi? D artı C. D artı C'de kaçmış? 66. Tamam. A'ya olan uzaklığı 106. Yani D, B, A.
DBA'nın da toplamı 106'ymış. İyi. Elimde böyle bilgiler var. Tamam. Şimdi soru şu. C ilçesinin B ilçesine olan karayolu uzaklığı. Şimdi C'nin B'ye olan uzaklığı. Bakın C'nin B'ye olan uzaklığı şu. C artı D artı E. Tamam mı? Bunun A ilçesine olan uzaklığı. A ilçesine olan uzaklığı ne? C, B, A. C artı B artı A. Bunun neyini istiyor? Farkını istiyor. Yani şimdi C'den C çıktı gitti zaten değil mi? Şöyle oldu. D artı E eksi B eksi A. İşte bunu bana ne diyor? Soru olarak soruyor. Tamam. Şimdi elimde şu bilgiler var ya bakın. Elimde şu bilgilerden bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi ne yapalım? B artı C B artı C eşittir. Yok. Hani büyük olan D artı C diyelim dur. Hani ikili ikili olanları kendi içinde falan halletmeye çalışıyorum. D artı C eşittir 66. Tamam. B artı C de kaç? 40. Şimdi ben bunları taraf tarafa çıkarsam C'ler gider. D eksi B kaç olmuş olur? 26. Tamam. Peki öbürü üçlü olanlar için yapalım bu işlemi. D artı B artı A eşittir 106. Tamam. Öbüründe de B artı D artı E eşittir 94. Tamam. Şimdi bunları ben çıkarsam bakın neler gidiyor? B'ler şöyle birbirini götürdü, değil mi? D'ler de birbirini götürdü. A eksi E de kaç oldu? 12. Bu da tamam. Şimdi bak dikkat et. Şurası nerede o? Ha, şurası ve şurası. Bak. D eksi B'yi gördünüz mü? Kaç? 26. E öbürü ne? E eksi A. Gördünüz mü? Ha biz A eksi, ha şurası E olacak. A eksi E'yi 12 bulduk. Ama burada ne soruyor? E eksi A. Demek ki eksi 12. O zaman cevap ne? 14. Zor bir soru. Bak zor bir soru. Buraya bir tane yıldızı çakalım. Gördünüz mü? Şimdi burada şunu diyebilirim. Kaç tane bilinmeyen var? 5 tane mi? 5 tane bilinmeyen var. Gördünüz mü? 5 tane bilinmeyenle bir soruyu çözdük. Şimdi bunlar karşınıza gelecek. Tamam mı? O yüzden ne yapmayacağız? Korkmayacağız. Tabii ne istediğine dair işlemleri yapmak da birazcık da bizim için yetenek işi olacak, tecrübe işi olacak. Bunu da tabii çok fazla soru çözerek elde edeceğiz. Tamam, anlaştık. Evet, 11. soru.
10 evli çift arasında en az kaç kişi seçilirse seçilenler arasında en az 3 evli çift kesinlikle bulunur. Soruya bak. Şimdi 10 tane evli çift yani 20 kişi bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bunlar evli çift değil mi? Bak hatta şöyle parçalayalım bunları. Bak şimdi. Şu. Bunlar evli çiftler olsun ya. Tamam. Şöyle ayırdık. Tamam. Şimdi bana diyor ki en az kaç tane 3 evli çift kesinlikle bulunur? Kesinlikle olaya biraz sıkıntı. Şimdi ben bunu seçtim. Bunu seçtim. Bunu seçtim. Bunu, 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 bunu. Yani toplamda 10 kişiyi seçtim. Bakın bu seçtiklerimin arasında evli olan yok. Atıyorum hepsini erkek seçtim ya da hepsini kadın seçtim. Şimdi artık en az olayına geleceğiz. Tamam mı? Ben kimi seçersem, tamam mı? Ve bunu en az şekilde yaparsam 3 tane evli çift seçmiş olurum. Bakın bunu seçtim. Bunu seçtim ve bunu seçtim. Yani 3 tane kişi seçtim. 10 kişi seçtim. Bir 3 kişi daha seçtim. O zaman 13 kişi seçmeliyim. Gördünüz mü? Anlaştık. Böyle hani ufak tatlı bir soru aslında. Cevap ne diyeceğiz? Denizli diyeceğiz. Pekiştirme 2 testini birlikte çözdük.